Narin Güran. Narin Güran cinayeti davasında yeni gelişme. Narin Güran'ın öldürülmeden önce son isteği ortaya çıktı. Ağabey sana bir şey diyeceğim. Narin Güran cinayetiyle ilgili son dakika detayı ortaya çıktı. Narin Güran'ın ölmeden önce son isteğini ağabeyi Baran sosyal medya hesabından paylaştı. Diyarbakır'da öldürülen Narin Güran ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Anne, amca, ağabeyin de tutuklu olduğu olayda ağabey Baran, kardeşi Narin'in son isteğini açıkladı. Baran açıklamasında, "Narin'im çok özledim. Kelimeler yetersiz geliyor kurban olduğum," dedi. Diyarbakır'da küçük Narin Güran kaybolmuş ve günler sonra cansız bedenine ulaşılmıştı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan yirmi üç şüpheliden aralarında anne Yüksel, ağabey Enes ve amca Salim Güran ile komşuları Nevzat Bahtiyar'ın da bulunduğu on iki kişi tutuklanmıştı. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.